Çünkü. Evet, e, Mustafa, kayıt yapılıyor. E, değerli arkadaşlar, bugün e, sosyal hizmet ve sosyal politika alanında farklı bir efendim konuşmayla böyle bir hazırlık yaptık. E, e, sizleri e, böyle e, e, değerli arkadaşlarımızın tecrübelerini sizlere aktarmak için e, bir toplantı e, düzenledik. Mustafa Rfat e, aslen Türkmen e, ama Amerika'da e, yaşıyor, doktora yapıyor. E, göç etmiş, önce Türkiye'ye gelmiş, Türkiye'den de e, Amerika'ya gitmiş ve Amerika'da eğitim hayatını orada başlamış, e, üniversite hayatını. Şu an doktora yapıyor. Ünivers- iyi bir üniversitede sosyal hizmet alanında doktora yapıyor. Dolayısıyla sosyal hizmet ve sosyal politika alanında çalışacak arkadaşlara bir yol haritası olsun, belki yurt dışına gitmek isteyenler olur ise ne yapmaları gerektiğine dair bu konuda en iyi bilgiyi verecek olan kişilerden birisi de Mustafa olduğu için bir video hazırlayalım dedik. Bu video aşağı yukarı on beş yirmi dakika sürecek. Arkasından da bunun ayrı bir videosunu İngilizce olarak inşallah e, yapacağız. Kısa özeti olacak. Şimdi Mustafa'ya sormak istiyorum. Hoş geldin Mustafa. Sağ olasın bu davetimizi e, e, kabul ettiğin için. E, e, Mustafa, e, nasıl senin hikayen? Kısaca şöyle bir Irak'tan çıkışını ve Türkiye'den Amerika'ya gidişini kısaca bize bir aktarır mısın?
Evet, e, öncelikle çok teşekkür ederim davet için. E, e, Çok çok sağ olun. Ben Mustafa e, Rfat, e, aslen Kerküklüyüm, Türkmenim. E, İşte iki bin dokuz iki bin on senelerinden e, Irak'tan ayrıldım. E, Sonra Türkiye'de mülteciydim. Bir sene orada kaldım. E, Ondan sonra Amerika'ya geldim. E, Burada e, yeniden tabii yaptığım e, diplomalarım Irak'tan kabul etmediler. Burada e, her şeyi sıfırdan başlattım. E, yani insan hakları, sosyal hizmetler bölümünü çok seviyordum ve bu bölüme başladım. West Virginia Üniversitesi'nde e, bachelor'ımı yaptım. Ondan sonra gidip master'ımı, yüksek lisansımı e, aynı bu bölümde yaptım. E, ondan sonra şimdi e, doktor öğrencisiyim Washington Üniversitesi'nde. E, aynı sosyal hizmetler bölümünde. E, tabii e, Evet, yani şu an üçüncü e, yılımdayım. E, şu an e, bayağı yoğun araştırma e, konularına e, odaklanıyorum. E, bir en azından bir dört beş farklı e, konularda araştırma yapıyoruz. E, onlarla ilgileniyorum.
Evet, Mustafa, bir iki ödül de aldın galiba bildiğim kadarıyla yaptığın çalışmalardan dolayı. Mustafa göçmenler ve engelliler ve şu sıralarda göçmen engellilerle çalışıyor. Peki doktora yapmak, yüksek lisans yapmak yurt dışında neyi gerektiriyor? Yani özellikle Türk öğrenciler için, Türkiye'deki öğrenciler için, gitmek isteyenler için. Yani nelere dikkat etsinler, nelere çalışsınlar, kendilerini nasıl hazırlasınlar? Yani Amerika'da, İngiltere'de, efendim, senin önereceğin şeyler neler? Dil olur, bilimsel şeyler olur, konular olabilir. Ee, önerilerini alalım ee, senden Mustafa.
Evet. Evet, e, yani çok çok önemli bir soru. Bence birçok öğrencinin fikrinde olan bir soru. E, şimdi şöyle, e, benim görüşümde e, yani her konuda Amerika'ya gelmeye gerek yok. E, yani Amerika'daki sosyal bölümler bayağı e, aktif, bayağı çok konferansları olan, e, araştırma konularında bayağı çok araştırma yapan e, okullar var. Mesela benim üniversitemdeki bölüm Brown School, e, Sosyal Hizmetlerin bölümü. E, yani benim tavsiyem şu, ilk e, yani LinkedIn e, e, programıyla e, üzerinden şey yapabilir arkadaşlarımız. Yani ben herkesi e, burada e, LinkedIn account'unu açmalarını istiyorum. Onun üzerinden okulları, buradaki okulları, buradaki araştırmacıları, buradaki hocaları, mesela diyelim ki çocuk konuların üzerine araştırma yapmak istiyorsun. İşte Amerika'da önde gelen hocaların LinkedIn'lerine e, takip edip onların yaptığı araştırmaları, onların aldığı grant şeylerini e, takip ettiğin zaman bir fikrin oluyor aşağı yukarı. Yurt dışında sosyal hizmet bölümü nasıl e, çalışıyor? E, benim görüşümde fırsat olduğu zaman en azından ilk bir konferansa gelmeyi e, e, tavsiye ederim. Konferans olmadığı zaman workshoplar oluyor. E, hatta ilk online, yani internet üzerindeki workshoplara e, e, katılabilirler. E, tabii bunlar hepsi çoğu LinkedIn üzerinden, yani e, bu fırsatlar orada paylaşılıyor. E, onu tabii beğendiğin zaman, hocayı bulduğun zaman, doğru okulu bulduğun zaman ondan sonra bence e, kendini e, tabii İngiliz e, İngilizce çok önemli. Yani bu arada herkesi çok teşvik ediyorum. İngilizceyi dikkatli olalım, İngilizceyi öğrenelim. Çünkü en önemli makaleler bugün de İngilizce'de yazılıyor. Ee, ve benim görüşümde sosyal hizmetlerinde, ki bu en büyük eksiklerden birisi bence, e, araştırma üzerine iş yapalım. Araştırma üzerine attığımız adımları kuralım. E, yeni bilimler, yeni ilimler çıktığı zaman onları takip edelim. E, ve onlar da işte İngilizcemizin bilmesi üzerine e, olacak. Yani makaleleri bence oku- herkesin okumalarını tavsiye ederim.
Tabii bu tavsiyeyi ederken Mustafa, e, yani İngilizceyi nasıl öğreneceğine dair bir şeyler söyleyebilir misin arkadaşlarım? Veya nasıl geliştireceklerine dair. Çünkü kolay değil. Türkiye'de e, e, yani İngilizce konuşan insanlar özellikle akademik olarak çok fazla değil. Pratik yapma imkanı çok az. Belki bu konuda söyleyeceğin şeyler olabilir mi? Dijital ortamın belki katkılarına dair ipuçları verebilir misin?
Şimdi e, yani dil practice isteyen bir bir e, bir şeydir. Yani onu e, yani ilk bence bir basic yaptığımız zaman, yani kurslar yoluyla, yani biraz İngilizcemiz olduktan sonra e, yani ilk dinlemek, yani elimizden geldiği kadar filmleri izleyelim, konferanslere, İngilizce konferanslere e, katılalım. E, elimizden geldiği kadar kitap okuyalım, makaleler okuyalım. Bilmediğimiz zaman, ben hatırlıyorum hocam, buraya geldiğim zaman yedi tane böyle büyük e, e, şeyim oldu. Notebook, yani e, e, biz defter diyoruz.
Kelimeleri yazdığım mı? Kelimeleri yazdığım, not aldığın küçük e, şeyler, defterler oldu, öyle mi?
Evet, kelimeleri yazdığım oldu. En Aynen aynen. Yani hatırlıyorum, yeni bir kelime öğrendiğim zaman yazıyordum. Ondan sonra bir bir hafta sonra gidip onu en azından bir beş defa, bir on defa bir daha yazıyordum ki böyle e, beynimi o, o- ona göre odaklanayım. Ya o yollarla e, ben e, İngilizcemi düzelttim. Tabii ben buraya geldiğim zaman İngilizcem sıfırdı. Hatta hatırlıyorum, arkadaşlarımla sormuştum ya İngilizce nasıl, e, yes nasıl yazılıyor ya? Y A S miydi, Y E S miydi? Yani öyle, öyle bir İngilizcem vardı. E, çünkü alakamız yoktu Irak'ta İngilizceyle. O yüzden e, öyle sıfırdan başlayıp e, yani İngilizcemizi düzelttik.
Evet. E, sen tabii sosyal hizmet orada e, lisans derecesini sıfırdan başladın okudun. Çünkü Irak'taki derecen başka bir alandı. E, dolayısıyla e, alana da sen e, Amerika'da girmiş oldun sosyal hizmet alanına lisans okuyarak. Sonra yüksek lisans okudun ve burslu olarak doktora kabulü aldın değil mi?
Evet,
Yani burs almak noktasında belki söyleyeceğin şeyler olabilir. Yani burs almak Amerika'da yani ne burs veriyorlar? Ee, e, bunu özellikle yani lisans lisansta ve yüksek lisansta yaptıkların, hatta yazdıkların, e, gayretlerin bunları puanlıyorlar mı?
evet. Şimdi e, e, burslar tabii bütün doktora programları Amerika'da burs yoluyla oluyor. Yani burada e, bir öğrenci gelip doktora kendi parasıyla doktora yapması çok pahalı. E, okullar neden burs veriyorlar? İlk mesela diyelim ki bir tane hoca işte otizm üzerine çalışıyor. Ve yani işte Türkiye'den bir öğrenci kendisini bu alanda yetiştirmiş. E, kendisi bu konularda bir makale yazmış, bir şeyler yapmış e, ya da practice, e, klinik e, çalışmaları olmuş. E, ve Amerika'da şu anda mesela e, <clears throat> hele doktora programlarında biraz böyle international olmaya çalışıyorlar. İşte Türkiye'den de bir öğrenci alalım ya da ne bileyim Japon'dan bir öğrenci alalım ki biraz farklı fikirler okulumuzda olsun. O neden o nedenle mesela diyelim ki bir tane hoca otizm üzerine çalışıyor. O hocaya işte e, bir öğrenci lazım. Tabii işte bir öğrenci mesela Türkiye'de e, takdim ettiği zaman bu işte çalışması var, bir işte yazdığı var. E, o öğrenciyi büyük ihtimalle yani kabul ederler. E,
Evet, diyorsun ki yani bir nevi çeşitlendiriyorlar. E, farklı bölgelerden, farklı ülkelerden ve farklı konulardan öğrenciler alarak, başarılıysa onlara da burs vererek aslında bilimi de güçlendiriyorlar diyorsun. O, o nedenle hani gidecek olanlara veya yurt dışını düşünecek olan arkadaşlar mutlaka özgün alanlarda, yeni alanlarda, farklı alanlarda e, efendim e, çalışma yapmış olmaları da onlara ciddi referans olacak. Değil mi? Yani gitmeden bir öğrenci diyelim e, bir konuda e, deneme yazdıysa, belki bir makale çalışmasına katıldıysa veya lisans bitirme projesini makaleye çevirdiyse veya kitaba çevirdiyse bunların hepsinin aslında kabulde etkisi var diyorsun.
Kesin. Evet.
Yani sadece İngilizce değil, öğrencinin gayretleri de daha önceden yaptıkları da ona çok ciddi manada referans olacak.
Kesin.
Bunu anladığım kadarıyla söylüyorsun. Peki.
Kesinlikle hocam. Şimdi şöyle bunu altını çizmek istiyorum. Yani bazen biz e, araştırmayı işte hep böyle Avrupa'dan, Amerika'dan, Kanada'dan bekliyoruz. Ama öyle bir şey yok. Yani Türkiye'de bütün fırsatlarımız var, güzel hocalarımız var. Yani araştırmaları Türkiye'den yapalım. Yeni ilimleri Türkiye'den e, dünyaya dağıtalım. O da işte öğrencilerin yaptığı güzel araştırmalarla ortaya gelebilir.
Hı hı.
Ee, yani onları çok bayağı te- teşvik ediyorum. Bütün öğrencileri bu, bu konularda çalışsınlar.
Evet, özellikle senin tavsiye edeceğin, yani şu konularda boşluk var, işte şu konular çalışılsa iyi olur, sosyal politikalar ve sosyal hizmetler açısından önereceğin konular var mı? Yani Amerika'dan bakış açısıyla hani yani şu konulara ilgi duyuluyor, ben de bunları önerebilirim diyebileceğin konular var mı?
Evet, e, yani genellikle baktığımız zaman yani Amerika'da bile e, sosyal hizmetleri, e, e, yani sosyal konuları bayağı yeni. Yeni olduğu için yani bir genel e, halde e, bir, e, bir her konuda istek var. E, çünkü e, sosyal sorunlar her gün değişiyor. Her gün yeni bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Hele özellikle yani e, Covid e, pandemiden sonra e, yeni yeni farklı sorunlar ortaya çıktı.
Mesela ne gibi söyleyebilir misin? Amerika özelinde belki söyleyebileceğin.
Evet, evet. Mesela e, diyelim ki işte e, internet üzerinden e, terapi yapmak, internet üzerinden hizmet vermek. E, yani e, şimdi onun yanından yani otizm üzerine bayağı çok büyük ilgi var. Büyük e, yani Amerika devleti büyük paralar harcıyor bu konularda. E, Yani e, e, mülteci konuları bayağı çok önem kazandı. Bildiğiniz gibi dünyada e, yüz on milyondan insana daha fazla e, e, mülteci durumunda. E, Türkiye yani dünyada en büyük ülkelerden birisi yani bu konuda. Mülteci konuları çok önemli. Psikolojik konular çok önemli. E, çocuk konuları, hele özellikle e, mültecilerin çocuk çocuklarıyla alakalı e, okul okullarla sorunları, psikolojik sorunları, e, bunlar bayağı çok önem kazanan konular. E,
Evet Mustafa. Mustafa, tabii videoyu çok da fazla e, uzatmamak ve senin de vaktini almamak adına. E, yani senin geleceğe dair tasavvurların neler bu alanda genç arkadaşlara söyleyeceğin. E, bu şekilde şimdilik tamamlayalım. Ondan sonra da kısa bir ayrı bir video ile İngilizce e, bir özet yapacağız seninle. Yani senin e, alanla ilgili tasavvurların neler, senin düşüncelerin neler, özellikle e, ne yapılabilir? E, sen Amerika'dayken neler olabilir, neler yap- e, yapmak gerekir? E, buna işbirliklerini de dahil edebilirsin. Ve ayrıca senin söylemek istediklerin şeyler neyse eksik kalan onları da ta- söyleyerek tamamlayalım bugünkü görüşmemizi.
E, Ben e, gerçekten herkesi çok çok e, e, yani öneriyorum ki bütün arkadaşlar, hele o Türkiye'de yüksek lisans yapan insanlar bir şekilde araştırmayla alakalı bir fikirler olsun, bir e, yani experience'ler olsun. E, ve onun yanında işe başla, başladıkları zaman bile yani araştırmadan uzak kalmasınlar.
Araştırmadan kastın özellikle yöntem metot olarak mı?
E,
Yani nitel çalışmalar, nicel çalışmalar, qualitative ve quantitative manasında mı söylüyorsun? Yani özellikle bu konuda çok mu eğilsinler?
evet, kesinlikle hocam. Yani aldıkları ders,
Bunların nasıl bir faydası olacak? Yani senin yani bu derslere yoğunlaşmanın öğrencilerin akademik kapasitelerine nasıl bir faydası olur? Sende nasıl oldu? Bunu özellikle senin özelinden konuşalım.
evet. Şimdi mesela diyelim ki e, benim görüşümde yani qualitative, quantitative ikisi de aynı. Herhangi birisinden e, bir experience'ın olduğu zaman bence e, önemli. Şimdi mesela diyelim ki otizm konusunda araştırma yapıyoruz. Yani araşt otizm konusu yani Türkiye'de de yeni bir konu. Çok bilinen, e, bil- bilinmeyen konular var. Yani bir konuyla başladığın zaman mesela tezinde E, o konuyu sadece ders bittikten sonra o konuyu kapatalım, bitsin yapmayalım bence. O o o e, konuyu devam ettirelim. Onun sonunu takip edelim. Bir araştırma yaptık hocayla. Tamam, ondan o araştırmanın sonucunu e, yeni bulunan şeylerin üzerine bir daha farklı bir araştırma yapılması lazım. Bir de ondan sonra şimdi her konunu artık araştırmada da bırakmayalım. Yani şimdi Amerika'da intervention diye e, intervention derken e, onu yani e, tam olarak Türk evet müdahale e, yapılması lazım.
Müdahale, müdahale mi olarak mı?
Yani işte bir konuda yeni bir şey buldun. Bir bakıyorsun ki diğer e, scholarlar, diğer hocalar da aynı şeyde aynı sonuca varmışlar. O zaman sen senin üzerine düşüyor ki yeni bir müdahale başlatman lazım ve onun için de e, para bulman lazım. Büyük müesseselerden, büyük kurumlardan para alıp o, onun onun onunla ilgili müdahale yapman lazım ve onun sonucunu da e, makale haline dönüştürüp paylaşman lazım yani.
Evet. Yani diyorsun ki araştırma durmayan bir süreç, yeni bir şey bulduğun zaman onun üstüne gitmek lazım. O konuyu derinlemesine araştırmak lazım. Daha iyisini aramak mı gerekiyor daima?
Evet, kesinlikle hocam.
Şimdi tabii bir, bir şey okudum ben bu konuda. Ee, yurt dışında, sosyal medyada okumuştum. Yurt dışında doktora yapan bir arkadaş yurt dışında kaldığı zaman şöyle bir şeyle karşılaşıyormuş. Sürekli hep araştırma istiyorlarmış. Ee, yani diyelim ki doktorayı bitirmiş. Sürekli onun daha iyisini, daha iyisini istedikleri zaman hiç boş durmuyormuş. En iyisi demiş ben Türkiye'ye gideyim. Türkiye'de bir kere çalışma yaptım yetiyor zaten yıllarca. <laughs> Şimdi inşallah bu alışkanlığı ve bu bakışın da Türkiye'de değişmesi lazım. Biliyorsun ben de bir yani çalışma, araştırma yapıyorum arkadaşlarla, böyle grup halinde yapıyoruz. Labımız var. Sen de buna dahilsin. Bana diyorlar ya sen profesör olduktan sonra çok fazla e, araştırma yapıyorsun.
Evet,
Ne yapacaksın yani, ihtiyacım var? Yok ama canım istiyor. Yani seviyorum. Daha iyisini aramak için. Daha iyisini, daha doğrusunu, daha akademik olanını efendim. Yani bu alışkanlığı değiştirmek lazım. Yani ben yükseldim, bir yere geldim, artık yeter bana değil, daha iyisini. Hatta belli bir yere geldikten sonra, zirveye çıktıktan sonra da zirvenin hakkını vermek gerekiyor. Efendim.
aynen.
Evet, güzel bir şeye temas ettin. E, mutlaka e, sürekli e, e, aramak, e, efendim sorgulamak akademinin de zaten tabiatında var değil mi Mustafa?
Evet,
Peki Mustafa, yani bu kadar yeter Türkçe olarak. Biz başka bir videoyla da İngilizce yapacağız. Arkadaşlar onu da ayrıca isteyen izleyebilir. Çok teşekkür ediyorum bu Türkçe
Rica ederim.
güzel konuşman, samimi, candan, içten böyle arkadaşlara tavsiyelerin için. Umarım faydalı olur. Eksik bir şey kaldıysa da bize arkadaşlar not düşsünler. Biz onları da tekrardan başka bir videoyla paylaşırız. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Var mı söyleyeceklerin, yoksa sonlandıralım.
Rica ederim hocam. Teşekkür ederim bu fırsat için. Ee, yani sağ olun. Umarım bir faydalı bir, bir, bir iş olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz tekrardan. <clears throat>
Görüşürüz. Sağ olun.